Değerli takipçilerim, Allah. Bugün de hoş geldiniz videoma canlarım. Bugün de börek yapıyorum canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Allah iyilik versin. Biz iyiyiz gördüğünüz gibi canlarım. Allah iyilik versin. Hayırlı Ramazanlarımız olsun. Allah kabul etsin canlarım. Canlarım, ciğerlerim, Allah hepinize iyilik ve sağlık versin. Ömür versin, afiyet versin. Kendinize iyi bakın canlarım. Allah hastalık vermesin. Allah huzur versin canlarım. Güzellerim, canlarım. Oruç da geldi canlarım. Allah hayırlı Ramazanlarımız. 11 ayın sultanı geldi canlarım. Atayım da canlarım. Böyle canlarım hayat. İnşallah piştikten sonra göstereceğim canlarım videomu. Tüm atamıyorum canlarım. Hakkınızı helal edin canlarım. Açtım canlarım.
Yağsını az koyuyorum canlarım. Çok yağlı oluyor. Yağlı olan yemiyor. Çok yağlıyı sevmiyorlar. Çok yağlı olan sevenler de yağlı yiyor. Canlarım. Ben de bir patatesli bir ıspanaklı kol böreği yapıyorum sırayla canlarım. Allah izin verirse piştikten sonra da göstereceğim canlarım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun canlarım. Dostça kalalım. Allah hepinize razı olsun.